on lira vereyim mi?
Fark ettin bak burada on lira veren çok var.
Tam ben on lira alayım.
Yok ya.
Bir tane yetmez mi?
Bir tane yeter.
Ha.
Ay teşekkür ederim. iki yüz mü istiyorsun bunu? Bunu istiyoruz. <laughs> Neydi la uçka grane? Bize üç kilo para verdi. Gel. Teslim ol.
Ne ne öyle olmaz öyle.
He öyle olmaz.
Bir sakin.
Tamam sakin. Sakin.
Kaç?
Ben sakinim.
Bu kadar
Eyvallah.
Dedim buna da kem درسته؟ بس بس بس
Başa başa. Ben hiç hiç görmüyorum bakayım. Kırmızılar falan olursa iyi olur.
Tamam öyle.
Ha yüz verdi abi. Şş, kimse görmeden.
Kimse girmedi. Ha, sana iki yüz lira hadi.
Aa tamam.
<laughs> Bugün kurtardı.
Teşekkür ederim. Paramızı da buraya bırakalım. Kur'an alsan al. Aa, o bir tane kaldı onu da al. Onu da al.
Abi abi
Biraz cumhur. <laughs> Teşekkür ederim ya. Çok cömertsin. Teşekkür ederim.
Tekiri ya.
He?
Nerede topladın?
Buradan topladım.
Millet mi verdi?
Evet. iki yüz. Tamam. Gel sana para da vereyim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Cumo sana bir yüzlük daha
Teşekkür ederim.